Aa! Evet arkadaşlar, bugün 23 Nisan, mutlu oluyor insan. Evet arkadaşlar, bugün size bir şarkı söyleyeceğim. O yüzden çektim bu videoyu. Söylüyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram, bu bayram herkese mutlu olsun. En büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Aa! Evet arkadaşlar, başka bir şarkı söyleyeceğim. Bu şarkıyı tam bilmiyorum. O yüzden aa! İşte söylüyorum arkadaşlar. 23 Nisan. Aa, ne yapacaksın ya şarkıyı? Hadi görüşürüz. Ha, bir daha görüşmek dileğiyle görüşürüz. Ha arkadaşlar, bu arada kameran iyi çekmiyor mu diyorsunuz? Ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ha, işte öyle bir şey ya. Ağladım. Gözü açmaktı. Ne yapacağız? Görüşürüz.